Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağımı birlikte seçmek istedim. Daha önce oynamadığım bir oyun mu olsa? Ya. Ne oynayalım? Survive the Killer oynayalım. Ben burada kesiyorum. Siz beni beklemeyin. Hadi ileride görüşürüz. İnşallah bir daha buluşuruz be. Sakın beni unutmayın. Bakın. Siz burada mıydınız ya? Arkadaşlar şu an oyuna yeni girdiğim için modellemeler yükleniyor. Hop şöyle bir. Adam bekliyor. Şu itemi alalım. Karpuz kes. Şöyle kurtarıyorsunuz bak. Dümdüz run ya. Of. Burada item. Kendisiymiş. Abi adamı ben Killer kendisini yapmış killer. Abi ilk onun için bir de uğraşmış hacı killer'ı kendisi ya. Arkadaşlar lütfen anneme sövmeyin. Eski kanalımda öyle olmuştu. Sen ne kadar kötü oynuyorsun lan dırrın çocuğu diye. Atladık. Dümdüz sırtına bıçak atar gibi atladık. Nereye gideriz buradan, nereye gideriz? Dur dur. Şurada çaktırmadan dursak. Adamlar orada, oraya gitmemiz lazım. Aynen. Camplet kendini. Okey. Çantamız var.
Bildiğim kadarıyla red itemler en pahalıları. Şöyle tipime bakın. Oyunun ilk verdiği tip. <laughs> Eringenliğin üstüne yok bende. Emotumuz yok ki. Garibanda emote olur mu abi? Ya garibanda emote olur da işte arkadaşlar. Oyun size bedava verdiği merhaba emotu falan olur. He. Şimdi one minute kaldı diyor. Kesin one minute kalmıştır. Okay. Arabik abi masterlar. Araba. Ya bir şey diyeyim mi? Benim mallığım ya bu arada. No camp. Yeah boy campliyor. Hayır. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Camp beni, camp beni. Hayır. Hayır ya. Ama belli ki çıksaydık ölüyormuşuz. Çıkmasak da. Oğlum neler almışız ya. Open desek. Aga. Ha, Corrupted Win geldi. Güzel. Okey. İlkini nasıl açtık peki? Bilmiyorum. Üzümü ye bağını sorma gibi bir şey bu. Üf be. Kodda şey var mı acaba? Release. Bugün yazabilirsem soracağım aslında da. Bu kısmı neden kesmiyorum? Belki kod vardır. Şöyle koskocaman release. Ha, okey. Yokmuş. Zaten maç başladı. Kesmeye gerek yok. Next map'e oynuyoruz. Sorun değil de Happy Neighborhood daha güzel gibi. Ben buraları sizin için sallayayım mı?
Bu arada kesin salladık. Kim seçiliyor killer? Gariban yüzü bilmez. Maloç. Beyazları almayacağım bu. Kırmızılardan almak istiyorum veya mavi. Beyazlar zaten tükürsek beyaz tüküreceğiz. Vazgeçtim, alalım arkadaşlar. Oo! Ver, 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 ver. Bir dakika, onu bir campleyelim. Bu arada beyaz almayacağım demiştim ya arkadaşlar, yalan söyledim. Kemple kemple. Abi nasıl kurtarayım ki bu adamı? Ya bu arada duvarın arkasından vurdu adam. Helal olsun. Nasıl bir hareket yaparız? <laughs> Adam burada geziyor. Backpack'i kırmıyor. Abi ya yeter ama yeter ya. Nereden vuruyor? Çok uzun lanca abi. Ya help. Killer bizi burada var ya. Çok zor bulur biliyor musun? Karanlık ya bir de. Ha buradan bence geçebilmesi lazım. Dın dırı dın. Hareket deniyorum. Aga be. Aga be. Videoyu 20 dakika yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabletimde de alan kısıtlı biraz. Heh. Allah sen yardım et.
Dur abimiz nerelerde? Kaç. Hayır. Lan ayağım topal topal geziyorum. Tek ayağım beni mükemmel götürüyor. Lan keşke ben iki ayaklı doğmayaymışım. Şöyle girsek. Girdik lan valla. Bu arada killer sizi burada 80 senede zor bulur. Aa böyle bir yer. Ya ya. Toksiklik yapmayacağım. Ama onlar öyle bir yerde düşüyorlar ki çok uzaklar. Killer'ın peşine gitme abim ya. Ya bak ben buradayım, adam kapının orada ya. Neyse hadi ben kesiyorum buraları. Birazdan map seçilecek. O yüzden açtım şu an yayını. Yayın ne ya? Yayın ne ya? Kendimi tokatlıyorum. Yayın yok. Yayın rüyada. Yayına kimse gelmez zaten de. Birazdan map seçecek, onun için açtım. Siz de görün diye map'i. Oyunu bilenler varsa biraz bana neler yapmam gerektiğini falan yorumlarda bildirebilir mi? Jugo değil lan. <laughs> Ne oldu? Ben kendi envanterime niye bakamadım? Evet, Happy Neighborhood geldi. Bakalım garibanın yüzü gülüyor mu? Gülüyor mu? Güldü mü? Ya abi. Tamam, bu Arabik zaten yok ediyordu maçı. Bir killer çekmek isterdim ama maalesef nasip olmadı be. Yani. Tek isteğim bir killer bir de survivor çekmekten en az. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ne lan? Morlu morlu itemler var. Ananı avradını. Morlu morlu bunlar ne lan? İlk defa gördüm. Bir de sandık alalım. İşte geliyor. Ya abi yuh ama ya. Ciddi falansın bir de. Help. Ayağım hala topal değil. Tipini. Korktum ya. Şöyle yapalım. <laughs> Ben bu saklanma yerlerimi keseyim, ben saklanayım. Kovalamacı yerlerini koyayım. Hadi bay bay. Ben gider. Galiba geliyor killer sandım. Ses var, görüntü yok bu arada killer'da. Aa, yukarı çıkmış, şansa bakın. Ne güzel zamanda aşağı inmişiz ya. Öyle bu kız beni görmeli, bana karpuz kesmeli bölgesindeyiz. Hadi ben gider. Çıkışta görüşürüz. Evet, 1,5 dakika kaldı. Maçı açayım dedim. Hala buradayım. Yavaştan ilerleyeyim biraz. Bu eve gitmeyeceğim. Şunu öğrendim ki galiba uzun süre koşarsak killer ayak sesimizi duyuyor. Abi ben yatacaktım orada keşke ya. Ben birlikte. Abi adam beni kurtardı ya. Döndü kurtardı, helal olsun ya. Neyse o zaman bir sonraki maçta gözükürüz. Görüşürüz. Çünkü <laughs> tablette yer doluyor. Hadi bay bay. Evet, killer seçiliyor. Bize gelmedi klasik. Bu adam üst üste iki defa killer nasıl oldu ben onu anlamadım. Önce bir eşya toplama kısmını göstereyim, sonra geri gel. Çünkü arkadaşlar tabletimde biraz yer sıkıntısı var. Yani video çekiyorum ama <laughs> bir tık zorlanıyorum alan konusunda. Kanalımda da sorabilirsiniz. Ya video çekmeyi çok seven bir insanım.
O geldi aklıma. Nedense ben de bilmiyorum. Beni kurtarmışlar zamanındaydı. Kıpkırmızı gözlük varmış ya. Kıpkırmızı. Ne güzel lan. Bir şey diyeyim mi size? Onda 10 eşyamızı tamamlasaydık yani. Exit 3 dakikaya açılıyor diyor. Sanki bize dalga geçiyor. Oradan yukarı çıkar. Şöyle. Son eşyamızı da alalım. Sizle birlikte bir yere pusalım ve ben gideyim geri. Bulduk pusma yerimizi. Bu kadar adamı aynı anda bırakamam ya. Yani. Evet. Abi burada sıkışılıyormuş. Hayır ya, öldüm bu arada. Aga ya. Neyse yine de bir maç daha çekeyim. Arkadaşlar garibanın yüzü gülmemeye devam ediyor. Ben korktum. <laughs> Şimdi hemen şöyle hızlıca bulalım eşyalarımızı. Aa, sıkıntı. Item yok, item. Kalkmıyor beyler.
Bu ne lan? Oda yapmak için adamlar oda yapmış. Sığmalarda. Ahmet abi. Sığmalardan ha. Beni aldı. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Adam bile isteye dümdüz pusacağım. Sizle sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar bu maçı çekmedim çünkü Killer dümdüz kapıda bekledi ve ben buraları kestim. Kapının olacağı yerde oturdu bekledi ve o maçtan kaçmam imkansızdı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videodan çıkmadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.